Ülkemizde olduğu kadar dünyada da Salt Bae hareketiyle tanınan Nusret Gökçe'ye çalışanları tarafından bir kez daha dava açıldı. Türkiye'nin yanı sıra Birleşik Arap Emirlikleri, Yunanistan ve ABD'de şubeleri bulunan et lokantası zinciri sahibine daha önce 2019 yılında bahşişlerin nasıl dağıtıldığını sorguladıkları için Manhattan şubesinden kovulan 4 garson tarafından dava açılmış ve 230 bin dolar tazminat ödenmişti. Normal çalışma süresinden 70 saat fazla çalıştırıldılar. 2019'daki davanın dava avukatı olan Louis Pechman tarafından Nusret Gökçe'ye bir dava daha açıldı. Manhattan Federal Mahkemesi'ne verilen dilekçeye göre New York şubesinde çalışan 5 Türk çalışan, haftada normal çalışma süresinden 70 saat fazla çalışmalarına rağmen gereken ücreti alamadıklarını ifade etti. Kendisi için özel yemek pişirilmesini talep ettiği Gökçe'nin restoranda bulunduğu zamanlarda kendisi için özel yemek pişirilmesini talep ettiği de dava dilekçesinde yer alırken, iddiaya göre çalışanlar yönetici pozisyonundaki kişilerce çöp çıkarmaya, bulaşık yıkamaya hatta tuvalet temizlemeye yönlendirildi. Kaynak bağlantısı, haberler.com blog test.